Bu ulan yoksa bu muydu ya? O oyun açığından vuran bu muydu?
Yok o şeydi ya. Raşo vardı.
Raşo değil.
Vuranlar.
Ruppo muydu? He, makro makro.
Ama en iyi...
Tamam, o makroyu izlemeyeceğim. O çünkü oyun açığını kullanarak vuruyor adamları. Hiçbirinin karşısına çıkmıyor. Hep böyle duvardan vuruyor. Bak bunlar iyi oynuyor. Bu çocuklar bayağı güzel oynuyorlar ya. Ne yapıyor lan? <laughs> Adamlar dalga geçiyor. Kanka görüyor musun?
Oha oha. Ne?
Çocuklar bir de telefondan oynuyorlar. Bayağı sağlamlar ya. Helal olsun.
Ben dün bir şey gördüm kanka. Bir One Man Squad gireyim dedim. Ben bu oyundaki herkes bu oyunu öğrenmiş kanka artık.
Değil mi? Kanka
Herkes öğrenmiş. Artık bu saatten sonra One Man Squad değil şey yani takım oyunu.
solo squad sıkıntı kanka.
Takım oyunu olanlar kazanacak bugünden sonra.
Aynen.
Ben dün gördüm yani artık solo squad bir yere kadar. Karşısındaki adamların
Kanka şöyle bir şey söyleyeyim sana. Solo squad'da şu an kralı bile öyle istediği zaman gelip de video çekemez.
yani sağlam bir Arap ya da ekipler falan geliyor bazen. Mesela solo squad'da bir şey yapamıyorsun.
Kanka adamlar bir geliyor. Böyle bir şey olamaz ya.
Yani dört
Ya hepsi mi oyuncu olur la? Yani öyle solo squad'da anca gidip e, altın liginde falan belki çekebilirsin.
yani eskiden böyleydi ama şu an kanka gerçekten herkes oyuncu olmuş. Herkes.
Aynen.
Yani kimse bir şey yapamaz şu an. Mo- mobilden belki yapılabilir ama emülatörden imkanı yok kanka.
Oo.
Emülatörde çok rahat vuruluyor mouse'da biliyorsun. Emülatör daha kolay.
Kanka mobil de aynı, mobil de aynı. Öyle her girdiğinde video çekemezsin.
Ben mobilden oynayamıyorum. Ben mobilden beni tokatlarlar mesela. Ben mobilde bot gibi oynuyorum.
E, ya yok. Ha öyle değil. Tamam mo- mobilden de yani aynı. Öyle her girdiğinde video çıkmıyor artık eskisi gibi. Bayağı uğraşman lazım.
Mobil zor kanka. Oynayabilen oynuyor mobilde. Bence mobil emülatöre göre daha zor bana göre. Ben emülatör oyuncusuyum ama bence mobil daha zor.
Mobil sana göre zor. Onlara göre de emülatör zor kanka. Adam ne yapıyor oğlum ya?
Ha, anında nokta atışı çeviriyor, görüyor musun? Şey var ya. Kadir Raşo'yu atsana be.
Oo, Raşo. Raşo best.
Raşo da siyah demek ha. Kara.
Ha şu.
Abi ama çok TikTok şarkısı koyuyor ve başımız ağrıyor ya.
Attın mı?
Atıyorum. Atıyorum. Attım bir tane abi. En son attığım.
Hı.
Bize yayın aç yayın.
Kanka.
Hem oradan hem izlemiyor.
Ha siz görmüyor musunuz?
Hı hı.
Ulan söylesenize.
Ya yayından izliyoruz da sesi kapalı.
Tamam tamam, yok yok, buradan söyleseniz. Uygulamalar. P U B G Mobile canlı yayın, duyurular, Discord. Heh, Raşo. Tamam. <clears throat> Görüyorsunuz değil mi şu an?
Evet. Aç abi.
Ses
Bir tane attım.
Kanka şu olaya uyuz oluyorum bak. Bir tane adam var makro diye full böyle vuruyor adamlara.
Bak. Raşo arada yapıyor ama
Ne yaptı ki orada? Ben görmedim onu.
duvardan vuruyor.
Nasıl ya?
Baktan adamı vuruyor.
Duvarın içinden.
Duvarın içine giriyor.
Ban sebebi var mı?
İmleci ayarlıyor baksana abi. Ta nerede ayarlıyor?
Bu kim kanka?
Dur Raşo. Allahu Ekber. Bak kanka şuradaki aim'e iyi bak. Böyle bir şey yok kanka. Böyle bir şey olamaz. Bak. Gördün mü? Kanka gördün mü? üç yüz altmış nasıl döndü? Böyle bir şey yok yani.
Kanka bu çocuğun çocuğun öyle F P S olaylarına yatkın da spray transfer yapıyor işte.
Bak. Kanka iyi izle. Çat.
Değil mi? Değil mi?
Bu ne demek lan?
Spray transferi çok sağlam yaptı.
Aynen, helal olsun valla.
Eli, eli yatkındır çocuğun demek ki. Şu Musab'ın hareketi çok saçma geliyor bana. Bak bildiğin ya.
Hangisi kanka? Ha, zıplama mı?
Aynen bak ama hiç zıplayarak tutmak ayrı bir şey.
Kanka şey Wolf Team'deki zıplama var ya, onun gibi bir şey.
Enter.
Zıplayarak koşuyordun ya.
Ya saçma sapan ya.
Havada koşuyordun. <clears throat>
Abi bunu izlemiştik galiba ya. Ama tekrardan izleyelim.
Aynen. Bu çocuğa helal olsun. Ben bu çocuğun spreylerini seviyorum ya. Adam bayağı iyi vuruyor.
Onu da vursa var ya. Bak kanka şimdi iyi izle. Bak görüyor musun nasıl çekiyor direkt. Bu biraz da şey var. Ee, adı nedir? Jiroskop çok yardımcı oluyor o konuda.
Mob Oğlum mobilde zor lan bu.
Sese sıkıyor.
Vallahi mobilde zor bu ha.
Kanka jiroskop diyorum sana. Neyi zor lan? Asıl, asıl bizde zor bunu çevirmek kanka.
Jiroskop ben bilmiyorum ki nasıl.
Biz mouse, ben mouse'u dört kere çeviriyorum lan.
Kanka ne zoru.
Kafam mı iyi?
Daha oğlum o hassasiyetine bağlı.
Kanka jiroskop, jiroskop ne biliyor musun?
Hassasiyetine bağlı o.
Jiroskop şu. Sağa çevirirsen telefonu sağ sola dönüyor. Sola çevirdiğinde sağa dönüyor te- şey e, karakterin.
Kanka daha geçen yayında memo yaptı. Alt kattan bir anda çevirdi. Soldaki adama mesela direkt.
Kanka hassasiyeti yüksektir. Ben kendim için söylüyorum.
Hassasiyet benim de yüksek.
Benim hassasiyetim çok düşük kanka.
Ben kanka ya
Ben üç
Benim çok düşük ya, yapıyorum ama.
böyle işte ben bir sola çevirdim arka dönüyorum bu arada.
ben üç kere mouse atıp geri çekiyorum lan arkama dönmek için. üç kere mouse atıp geri çekiyorum.
Ben bir kanka ben bir sola çeviriyorum dönüyor.
Şiar sen var mıydın orada? Ha Şiar burada değil ki lan. Selim vardı. Kanka ben üç kere mi dört kere de mi ne arkayı dönüyorum? Ha, üç yüz altmışa o şekilde dönüyorum.
Hmm.
Benim için çok zor. Jiroskop kullanıyor arkadaşlar.
Bu arada emülatörde çok basit hareket kanka ama mobilde inanılmaz zor.
Şu, şu titremelerin hepsi jiroskoptan dolayı. Bu telefon bu kadar titreyemez. Bu telefon normalde zaten titremez. Bu jiroskop. Jiroskop var adamda.
Ay ben de onu diyecektim kanka. Ben izliyorum buradaki yayıncıları mesela.
Bak e- ekran nasıl titriyor?
Sezer hepsini titriyor. Titreyenler hep jiroskop mu oluyor?
Aynen kanka, titrediği zaman jiroskop oluyor işte.
Aynen aynen.
O zaman bu Oğuzhanlar falan da jiroskop kullanıyor değil mi?
Hafif kullanıyorlar onları da. Benim bildiğim kullanıyorlar.
Ha.
Çünkü ben jiroskopu ta ne zamandan beri kullanıyorum. O yüzden biliyorum.
Ben geçen gün gördüm titriyordu ekran sanki.
Ekran titrediği zamandaki jiroskop var.
Hı.
Arkadaşlar tablet diye kullanamayacak diye bir şey yok. Tablette de kullanılıyor. Jiroskop. Tablet küçük tablettir. Kullanıyordur yani. Jiroskop var. Bunda bir jiroskop var. Bak şu titremeye baksana.
Oğlum tamam jiroskop kullanması niye kötü bir şeymiş gibi söylüyor insanlar.
Bak.
Normal değil mi kullanması? Yapım dışı kullanıyor.
Yok, jiroskop çok güzel bir şey. Kullanabilen efsane yani. Jiroskopu kullanabilene helal olsun. Bayağı sağlam yani.
Hani millet şey diyor kanka adam iyi oynuyor diyor. Ya o jiroskop kullanıyor.
La adam zaten adamın oynayışına bir şey demiyorum.
Ne alaka?
Jiroskopu güzel kullanıyor yani. Bu jiroskop zaten yasak bir şey olsa oyuna koymazlar.
Yani oyun kendisi geçiyor.
Jiroskopu güzel kullanıyor adam.
Aynen.
Ama jiroskop var çünkü titriyor ekran. Benim ekranım niye titremiyor ki? Jiroskop olmayan ekran titremiyor arkadaşlar. Jiroskop var. Belki birkaç şeyinde olmamış olabilir. Belki şu an belki jiroskop kullanmıyordur ama bu videolarda kullanmış jiroskop.
Hesaplaması iyi bak. Adamın tam o noktaya denk geleceğini hesaplamış mesela adam.
Yani.
Güzel yani.
Biz orada ölmemesi için üstüne atlarız, adam hareket yapıyor.
Ha, Kofin, Kofin ayrı arkadaşlar. Kofin üf, öyle böyle değil ya. Aç at lan bir tane Kofin izleyek ya. Ben Kofin daha YouTube'a başlamadan önce Kofin izliyordum ve Kofin ayarlarını kullanıyordum. Full jiroskopu ben Kofin'den öğrendim mesela. Full ondan. Ve full jiroskop kullanıyordum. Kofin de o zaman full kullanıyordu. Şu an bilmiyorum. Ki kanka bu oyunda şeylerin hepsini ben sana bir söyleyeyim mi? Yani e, milletin belki zoruna gidiyordur. Ben burada başkalarını kötüleme amaçlı söylemiyorum. Ama birçok oyundaki birçok şeyi Kofin'den öğrendiler. O arabada yer değiştirip adam vurma, ondan sonra e, quick atma, bunların hepsini Kofin yapıyordu başta. Kofin
Onlar ama P U B G Mobile'e kanka sonradan geldi. P U B G'de yapılan hareketlerdi bunlar. Ona bakarsan biraz geçmişe
P U B G'de yapılan hareketleri
kanka bunları Kofin yapıyordu.
geçmişe alırsan o zaman bunun bir
Zamanında Kofin yapıyordu. Ondan sonra Kofin'den sonra patlamaya başladı bunlar. Yani birçok hareketi Kofin yapıyordu.
Yok, dinlemiyorsun şu an.
Ha tamam tamam biliyorum biliyorum.
Ş- O değil. Olay şu.
Tabii Mito'nun yaptığı şey, Shroud'un yaptığı hareketler hep.
P U B G'den gördüler. Tabii tabii. Onlar da oradan yani.
Hı.
Ama Coffin dediğin gibi bir başlangıç yapmış.
E peki onlar nereden?
Güzel olmuş.
Aynen.
Onlar kendileri keşfetmiş kanka.
He.
Değil mi arkadaşlar? Bak chat'tekiler de yazıyor. Bilenler biliyor. Yani ben Kofin'i tanıdığım zaman bayağı eskiydi yani. O zaman adam bu hareketleri yapıyordu. Atsana bir tane Kofin'in videosunu. Bak Kofin'in oynayışına bak şimdi kanka.
Attım attım.
Ve Kofin o zamanlar böyle oynuyordu. O zamanlar bir de çok seriydi. Bak. Yani çocuğu tanıdığımdan değil arkadaşlar. Ben aslında bir kere tek oyun oynadım. Canlı yayında bir kere tek e, Miramar oynadık. Yani öyle kankam falan değil. Ama yani yiğidi öldür hakkını yeme. Adam oyuncu.